Mahallenin minik başkomiseri Düzce'de yaşayan dört buçuk yaşındaki Muhammet Emin, o polislere kendisini ihbar ettikleri gittikleri bir operasyonda tanıtmıştı. Giydiği polis kıyafetiyle mahallede kuş uçurtmayan küçük Muhammed'i bu kez polisler ziyaret etti.
Buraya bas. Aşağı doğru. A. Bir de buraya bas. Bir de buraya bas.
Sirenleri çaldı, polis motoruna bindi. Kıyafetleriyle operasyona hazır gibiydi. Dört buçuk yaşındaki Muhammet Emin Düzce'de yaşıyor. O polis ekiplerini bir ihbar üzerine gittikleri mahallede polis kıyafetiyle karşılamıştı. Hatta dışarı çıkıp olaya müdahil olmak istemişti. Daha sonra evine bırakılan küçük Muhammed'i bu sefer giydiği kıyafetlerdeki Yunus polisleri ziyaret etti.
Bir de buraya bas. Bir de buraya bas.
Minik başkomiser heyecanlıydı. Yunus timlerini karşısında görünce ne yapacağını şaşırdı. Polis abi ve ablalarıyla fotoğraf çekilen dört buçuk yaşındaki Muhammed, Yunus polislerini selam vererek uğurladı.